İftar yaptın mı Naruto?
Bir iki hurma yedim işte.
Ramen ister misin?
Sağ ol ama pek param yok.
Mübarek Ramazan'da ne parası oğlum? Yemeğini ye de teraviye gidelim.
Vallahi mı?
Tabii.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni bir oyundan herkese merhaba. Selamünaleyküm. Dubi ile girdim. Kimle girmiş bakalım. Egi, Van Van, Layla, Harper, Çit Harper. Büyük ihtimal bunlar bot olabilir ya. Harper'lar. İftar vakti giriyorum. Bot atma şansı var. Hocam şuranın güzelliğine bak ya.
What doesn't kill
Loneliness never bothers me.
Vallahi. Ne yapacağız?
I can handle that.
Mia'yı alacağım ama şey alamayacağım değil mi? Lolita'yı.
Wise choice.
Neyse yapacak bir şey yok. Kitlemeyeceğim onun için. Ver abi bunu.
Wasn't expecting to be even stronger.
Bunu ayarlayalım. Normalde Elementalist oynamayı düşünüyordum. Bana full Cadia attı ya. Nasıl yapalım? Güzel Lolita da verdi zaten.
Flame won't waver, and neither will I.
Lolita girmek mantıklı mı?
Wise choice.
Yok hocam. Şunu burada oyna. <clears throat> İşte sabit kalan kahraman da pofuduk iş yapmıyor. Mevzu o yani. Orayı çok iyi değerlendiremiyoruz bu şampiyonlarla. Grock gibi şampiyonlar lazım bize.
My music is my attitude. If you need a new spirit animal,
Güzel. Ya bu Grock'u alıp tutacağım ya.
I don't give a damn if the world is against me.
Olmazsa bunu da Cadi'ye yaparım. Gelirse.
Well done, Fluffy.
<clears throat> Burası ne oynayacak? Mistik.
Oh,
Burayı ne yazık ki verdik. Suikastçı artı 2 level cost. Maalesef. Ha, bu kadar Arap nereden geliyor ya? Ver hocam Cadia'yı. Şu an 3.
You can't run from my arrow.
Whoa, wasn't expecting to be even stronger.
Cadia oynayan yok.
Don't worry, my friend. I am your shield.
Miya'ya ver. <clears throat> Ses nasıl, iyi mi? Güzel. Burayı da mı alamayacağım acaba? Burayı Miya'nın taşıması lazım ya.
Where do you think you're going?
Güzel. Ne alabiliriz? AP itemleri hariç hepsini alabilirim. İyi, burayı aldık.
Ready for all challenges. Soon, a new world will be dawning.
Hocam. Seni oynayamayacağız mı yoksa?
Our victories will be limitless.
Çok çakıştı ya.
I can handle that.
<clears throat> Neyse 110 kalmasak da olur şu an. Aa, bunu vermedik mi biz? Hata.
Loneliness never bothers me. You can't run from my arrow.
Aslında bunu bir açık yerden oynatsam şöyle. Sürekli bir yürüme evresine giriyor ya. Mantıklı ya. Dur. Bunu böyle oynatsak buradan. Aynen aynen. Böyle yapalım. Daha var ya. Şuradan direkt yürüsün. Aynen. En azından bir CC atabildi şu an. Hayabusa var. Sıkıntı. Hocam Emre sen ne yaptın? Ne ara buldun bu Hayabusa'yı ya? Allah Allah. Olmaz. Direkt muhafız kahramanları diyelim ya.
Noumenon's flame won't waver. And
I can handle that.
<clears throat> Bunun yerine bir Zilong verebilirdin ya.
don't worry, my friend. I am your shield.
Ama vermedin. One one Zilong.
Don't worry, my friend. I am your shield.
<clears throat> Bunu da Lolita'ya ver hocam. 10 para. 80 can.
Another word for compromise is failure.
Level alalım mı?
Whoa, wasn't
Alalım ya.
Where do you think you're going?
expecting even stronger.
Pofu'du istediğim gibi kullanamıyorum ya. Ultileri hiç efektif değil yani benim için. Bir Grock etkisi yaratmıyor yani hiçbir şekilde.
Raising my shield for others is what I was born to do.
Burası.
You've got a fluffy friend in me.
Aramaya gerek yok. Sana abi feni bile atıyor. Ama gel gelelim.
Onward to a boundless world.
Şey vermiyor. Zilong verebilir. İhtimal var yani. Şans. Feni geldi, o gelmiyor. Selena. <clears throat>
Wise choice.
Güzel, burayı da aldık. Emre yenilmiş. Zehir'e yenildin değil mi? Yo. Zehir ölümsüz yapıyor. Abi adamda çift Zilong mu var ya? İnanılmaz ya.
Where do you think you're going?
Hocam Guinevere bile verdin.
Psionic connection.
Alacağın olsun. Ver hocam şunu. Guinevere'e ver ya. <clears throat>
You can't run from my arrow.
Beklesin. Şu an giremeyiz. Direkt böyle oynayacağız. Lolita'yı da çıkamam. Muhafız buff'ı aldım çünkü. Dostum senin eline sağlık.
Never look back if you
Abi şu adamda çift long var ya.
The pointy ends of my spears warn those against me.
İnanılmaz. Emre'yi bir daha yendi. Ne alacağız? Artı bir kalmaz ki. Kalır mı? Vallahi kaldı ha. Şu aşamada benim işimi görür.
O zaman
My darts bite!
nişancıyı da açtık. Bizilong sanı bulamayız zaten şu aşamada. Bir levele gideceğiz. Ardından Zilong bulup gireceğiz arkadaşlar. Olabilitesi bu. Yalnız buraya item bulamadık işte. Sıkıntı o ya. Hep Claude'un infazı aldığımız için. Claude'un infazı mıydın sen? Yok, Claude'un cihazıymış. Sağır duymaz uydurur. <laughs> Burası silah ustası. Ön tarafı da tutmak daha mantıklı. En azından burada ilhamla bir işlev görebilir. Odette mi o? Odette 3 level silah ustası oynuyorsun. Yani ne kadar mantıksız bir build. Sen de mi çıktın? Yok. Enteresan. Diyecek bir şey yok. 24. Hala Zilong katmadı.
I don't give a damn if the world is against me.
23 parada kalalım. Burası ne yaptı? 3 level. Karina artı Odette zaten vardı. Zehir. Zehir Zilong ikiledin mi lan? Vay arkadaş ya. Sen niye böyle bir şey yapıyorsun Zehir? Üzdün bizi. <clears throat> Emre'den bu. Mistik. 62 parası var. Ya AFK kaldı Emre. İnterneti falan düştü. Ya da aramıyor enteresan şekilde. Oyundan da düşmüş olabilir. Zannetmiyorum 62 parayla bekleyeceğini.
Fret not. You can't escape the inevitable.
Vallahi. Oyundan düşmüş olabilir. 36. Ver hocam saldırı hızını direkt ver ya. Şuna da güzel iki item yakalarsam. Tadından yenmez.
A new world. If you need a new spirit animal.
33. Hocam basacağım ya level.
Whoa, wasn't expecting to be even stronger.
What doesn't kill me even stronger.
Aa böyle 6 oldum. Tamam. Tamam. O zaman Zilong'a gerek yok.
World will be dawning.
Zilong'a gerek yok. Ne yapalım onun yerine?
Çözeceğiz bir şekilde, durun bakalım. Güzel.
I don't if the world is against
Ver hocam buraya. Saldırı verseydin ne kadar tatlı olurdu ya. Onu da buraya ver.
Fret not. You can't escape the inevitable.
Ne açabilirim diye bakıyorum da.
Don't worry, my friend.
Death is the least of my... Need a helping hand? The guy's on the way.
Raising my shield for others is what
People, the backbone of a kingdom.
Şöyle yapalım. 4 silahçı başı yapalım biz ya. Aynen. Direkt öyle yapalım.
Well done, Fluffy.
Abu Rayhan. Sen geldin değil mi?
Oh, I saw all.
Yok, bu adam oyundan düşmüş arkadaşlar. 86 parası var. Yazık oldu ya. Çocuk çok güzel başlamıştı halbuki oyuna.
Psionic connection complete.
Vallahi. Ya interneti gitti ya bir şey oldu. Silahçı başı yapacağız. Diğerini ne koyalım buraya? Valentin koyabiliriz. Alucard bulursak Alucard. Amon. Aynen öyle.
If you need a new spirit animal,
Verir mi dedim, vermedi.
<laughs> you can say no to a panda.
Hayırlısı. Evet, geldi baş belası. Zilong'un itemlere bak. Zilong'u düşürmediğimiz sürece zor kazanırız. Güzel. Sana 20k vurmuş ya. 15 bekleyelim. Ne aldın? Sen arkadan mana aldın değil mi? Yo. Full yatırım mı yaptın? Para. Oraya yanlış oynamış. Allah'tan yanlış oynamışsın ya. Yoksa çok sıkıntı. <clears throat> Akai gelmiyor. 110 küçük alamadık, yapamadık. Amon yine mi ya? Şu Amon'a vur kral. Maalesef kesti. Vallahi. Alacağım ama taşıyıcımı çok erken kesti. O iyi olmadı. Silvana. Artı bir almıştım zaten ben alamayacağım için. Alucard alabilirim. Aa, silahçı başı var. Çok iyi ya. Vallahi bu çok harika oldu. Artı bir hero demek benim için. Kritiği ver hocam. Direkt kritiği buraya yapıştır. Lolita. Şu an üçlemem lazım. Akai verir misin? Güzel güzel.
Will get you nowhere.
Akai da 3 oldu. 15 param var.
My aim is impeccable.
Çok tatlı oldu. Orası da 3 oldu. Oyun bitti gibi sanki he. Ne diyorsunuz? Arkadaşlar. Çok tatlı geldi ya. İstediğim her şeyi yakaladım. Absürt bir şey olmazsa alırız inşallah.
I saw all.
Güzel kopyasıydı zaten. O da diğer arkadaşla oynamış. Tamam. Arama yapmaya gerek yok. Bekleyelim. Her halükarda. Her halükarda bir sıkıntı yaşarsak level alırız. 80 candayım. Para tutmak mantıklı şu aşamada. Aynen öyle. Silahçı başını aslında sana versek daha mantıklı olur ya. O da para tutuyor. 9 levelde mi bir de zehir? Aynen. <clears throat>
I
Güzel. Eline sağlık hocam senin de. Onu da yendim. Kopyam yendi daha doğrusu. 35 parası var. 9 level. Şunu da alalım.
Numenon's flame won't waver.
Sen de mi düştün oyundan? Yok. Oyundasın. 10 levele bastın. Anladım. 6'da ölümsüz yaptım. Ölümsüz artı süvari. 6-6. Silvana. Gatot Koca. Tamam hocam. Sen öyle yaptıysan biz de bir süvari gireriz buraya. Bir levelde ben alacağım. Bir kritik, bir altın asa. Ver hocam buraya. Kritik al. Kritiği de. Bir saniye, bir saniye. Altın asayı buraya ver. Seninle bir işim yok.
Whoa, that seems to be even stronger.
Level bas. Madem arkadaş öyle oynamak istiyor. Biz de gerektiği gibi oynarız. Sıkıntı yok. Silvana. Guinevere'e bir CC atar mısın? Çok iyi. Yalnız şu Zilonk'u direkt kesmemiz lazım. Güzel. CC oturdu. Tamam. Bir daha oturdu. Şansın yok hocam ya. Zehir. Biz de biraz zehiriz yani. Çok da olmasa. Ne diyorsun? Aslında bunun vuracağı hasardansa burayı bununla tamamlayabilirim. Vallahi. Ya da hiç onunla uğraşmam. Alucard girerim. Bilemedim. Niyeyse kort koymak istedi canım ya. Ama korttan yararlanamadık.
I saw.
Neyse. Aldık ya. İki canım kaldı.
Blind confidence will get you nowhere.
Gord olmadı hocam. Seninle vedalaşıyoruz. Ya ciddi misin? Durup durup level mi basıyorsun? Ne yapıyorsun? Mino. Mino mantıklı.
You can try to catch me.
Oy. Mino en azından bir ulti açıyor. Oo, çok kötü yere atladı Gatot Koca. Güzel ya, aldık. Yordu. Arkadaşın eline sağlık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler. Güzel bir oyundu.
Well done, Fluffy.